Merhaba arkadaşlar, ben Murat Akyol, Büyükada Emlak. Bugün size muhteşem bir dubleks dairenin video çekimini gerçekleştireceğim. Çankaya Caddesi'ne sadece bir dakika mesafede, Anadolu Kulübü'ne dört, merkeze beş, denize altı dakika mesafede bin sekiz yüz metrekare arsa içerisinde havuzlu, bakımlı, peyzajlı bir sitenin bu karşıda gözüken verandalı dört artı bir bahçe katı dairesinin video çekimini yapıyorum arkadaşlar. Ben video çekimine bahçeden havuz manzarası ve binayı göstererek, peyzajlı bahçesini göstererek başlamak istedim. Bahçeyle devam edelim. Sonrasında daire iç çekimlerine geçeriz. bin sekiz yüz metrekare arsa içerisinde toplamda iki bina olduğunu söylemiştik. Bu gördüğünüz binada toplam dört daire var. Bizim dairemizin satılık olduğu bu güzel binada da iki bahçe katı dubleks, iki çatı katı dubleksi olmak üzere toplamda dört daire var. Ve bu sekiz daire bu ortak havuzu kullanıyor. Havuzumuz yarı olimpik. on beş Mayıs'ta temiz bir hale geliyor havuzumuz. Okullar açıldıktan sonra bir ay daha temiz kaldıktan sonra şalterleri iniyor. Güneşlenme alanları oldukça yeterli arkadaşlar. sekiz daireye ve sekiz dairenin gelecek olan arkadaşlarına da yetecek şekilde güneşlenme alanları var. Bahçeyi böyle tanıttıktan sonra ben daire içi çekimlerime geçmek istiyorum. İki tane bahçe katı dubleks dairenin olduğunu söylemiştik. Bizim satılık olan dairemiz böyle hoş kullanımlı, havuza bakan, bahçeye bakan ve şu üstü verandalı olan dubleks dairemiz. yüz seksen metrekare olan dairemiz net yüz elli metrekare kullanım alanına sahip. Kat mülkiyetli, krediye uygun, problemsiz bir tapuya sahip. Yaklaşık kırk metrekare balkon terası var. Ve böyle boylu boyunca bahçeye hakimsiniz. Üç tarafını da kullanabiliyorsunuz bahçenin. Böyle çevresini size göstermek istiyorum. Yeşillikler içerisinde merkeze beş dakika mesafede yokuşu olmayan düz yolda bin sekiz yüz metrekare arsa içerisinde çok bakımlı bir sitenin dört artı bir dubleks dairesinin video çekimi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Ben ana kapıdan değil de böyle balkondan salona geçmek istedim.
Yaklaşık kırk metre kullanımlı bir salon. Salonumuz klimalı. Yaklaşık beş sene önce bir iç mimar tarafından evimiz dekore edildi. Yerlerde mermer kullanıldı ve oldukça doğal bir görünüm verildi. Oldukça estetik bir görünüm elde edildi. Böylelikle mutfağımız da oldukça şık, ferah. Tavanlarda alçıpan, ışıklandırma, gizli ışık, spot kullanılmış. Burada bir bakıcı odamız var. Çalışan odamız. Her noktasından çekmek istiyorum ki siz de görüntüyü iyi anlayın, iyi analiz edin. Mutfağımız oldukça kullanışlı. Yaklaşık on sekiz metrekare kullanım alanı var. Mutfaktan aynı zamanda yan tarafta bulunan balkonumuza geçebiliyoruz. Bu çelik kapıdan içeri girdiğimiz vakit böyle bir hol, sağda mutfak, solda da salona geçiş yapıyoruz. Alt katta bir tane banyo. Oldukça şık dekore edilmiş, kullanışlı bir banyo. Üst katımızda ne var dersek, üst katta arkadaşlar üç tane güzel odamız var. Biri ebeveyn banyolu, iki banyo da bu katta var. Toplamda banyo sayısı üç. Sağda en geniş odamız. Bu oda aynı zamanda balkonlu bir oda. Yan yola bakıyor. Şu karşıda görülen yolda, sokakta Yaver Bey Sokak arkadaşlar. Şu sokak Yaver Bey Sokak. Apartmana bu kapıdan giriyoruz. Böyle de apartmanın içine geçiş yapıyoruz. Balkonumuz oldukça geniş. Bahçe manzaralı. Odanın zaten çok kullanışlı olduğunu söylemiştik. Oldukça ferah, aydınlık bir ev. İkinci banyomuz yine çok şık dekore edilmiş. Arkadaşlar ev gerçekten insanın içini açan bir ev. Ferah, güneş gören, havadar bir ev. Orta odamız çocuk odası ve ebeveyn banyolu odamız.
Ve geniş bir yatak odası. Burada havuza ve bahçeye nüfus ediyoruz. Bu odamız da aynı zamanda balkonlu. En keyifli oda da bu oda bana göre. Gördüğünüz gibi bahçe peyzajlı. Yaz kış bu bahçeye bakılıyor. Evimiz kat mülkiyetli. Krediye uygun. Toplamda bin sekiz yüz metrekare arsa içerisinde şu an çekimlerini yaptığım apartman ve şu karşımızdaki apartman, toplamda iki apartman. Her apartmanda dört daire, toplamda sekiz daire. sekiz daire bu havuzu kullanılıyor. Merkeze yakın, problemsiz bir tapuya sahip, yokuşu olmayan düz bir yolda oldukça şık dekore edilmiş bu güzel dairemizi görmek isteyen arkadaşlarımız lütfen bana ulaşsın. Ben Murat Akyol, Büyükada Emlak.